Resulullah Aleyhisselam buyurdu ki, namaz kılan için üç ikram vardır. Semadan üzerine rahmet yağar. Ayak dibinden semaya kadar onu melekler sarar. Bir melek durmadan şöyle seslenir: Eğer namaz kılan kimse münacatının karşılığını yakinen bilse namazdan ayrılmaz. Anlatılan bütün bu ikramlar namaz kılan içindir. Bu yüzden kişi namazının kıymetini bilmeli, namaz kılmaya muvaffak ettiği için Allah'a hamd etmelidir. Namaz üç temel unsuru barındırmaktadır. Kalbin Allah'a yönelmesi, dilin Allah'ı anması, bedenin Allah'a eğilmesi. Bu nedenle namaz Allah'ın hoşnutluğu, meleklerin